Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir Market'e geldik ve A yüz bir haftanın yıldızları indirimlerini incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler yirmi bir Kasım akşamına kadar geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak Doğuş markasının filiz çayına bakalım. bir kilogramlık Karadeniz filiz çaylar. Fiyatı da iki yüz elli beş liradan iki yüz yirmi dokuz liraya indi. Bal Küpü markasının bir kilogramlık toz şekerleri. Fiyatları kırk yedi lira elli kuruş. Indomie Noodle beşli paketler. Körili ve tavuklu var. Fiyatları ise altmış dokuz liradan elli dokuz liraya inmiş. Bu rafta da gördüğünüz gibi kahve çeşitleri var. Fiyatlarına bakabilirsiniz. Yine aşağı tarafta da bu şekilde. En alt rafta da deterjanlar var. Bunlara bakalım. Alo markasının toz deterjanları. dört kilogram hem renkliler hem de beyazlar için. Fiyatı da yüz doksan dokuz lira. Yumoş yumuşatıcılar yüz yetmiş dört lira bunlarda. Ve A B C'nin sıvı çamaşır deterjanı. Etiketi şu an basılmamış. Fiyatları iki yüz otuz dokuzdan yüz yetmiş dokuz liraya düştü. üç litrelik sıvı deterjanlar. Burada da bulaşık deterjanları var. Fiyatları altmış dokuz elli. Yaklaşık bir haftadır bir takipçim bu ürünü soruyordu. iki yüz gramlık olanı gelmiş. Fiyatı da yetmiş dokuz lira elli kuruş. Atıştırmalıklara bakalım. Ülker Halley miniler üçlü paket fiyatları elli yedi lira elli kuruş. Peynirli çizi kraker bisküviler, bunların fiyatı da otuz dokuz elliye düşmüş. Ve Ülker üçlü paket ikram bisküviler fiyatları ise kırk beş liraya düştü. Ker'in tekli paket petibör bisküvileri. Sade ve kakaolu çeşitleri var. Fiyatları da yirmi altı lira elli kuruştan yirmi bir liraya indi. Ve Biskrem çikolata dolgulu bisküviler paket fiyatları da yirmi iki liradan on yedi lira elli kuruşa indi. Bir de Ülker'in bebek bisküvileri indirime girmiş. Bunlar da dört yüz gram. Fiyatları da yetmiş liradan elli beş liraya indi. Kahvaltılık ürünlerdeki indirimlere geçiyoruz. Sütaş markasının beyaz peynirleri. bir kilogramlık süzme peynirler. Fiyatları da iki yüz kırk beş liradan yüz doksan dokuz liraya indi. Aynı markanın tam yağlı beyaz peynirleri de indirimde. Bunlar da yedi yüz gram. Fiyatları ise yüz doksan sekiz liradan yüz altmış beş liraya indi. Ve Murat Bey burgu ve top peynirleri indirimde. iki yüz gramlık peynirler. Bunlar da top peynirler. İkisinin de fiyatı yüz otuz yedi lira elli kuruştan yüz dokuz lira elli kuruşa indi. Ahir markasının yarım yağlı beyaz peynirleri. bir kilogramlık fiyatları iki yüz kırk liradan yüz doksan dokuz liraya indi. Ayrıca tam yağlı peynirler. Burada da Milk'ten markasının üçgen peynirleri var. İçerisinde sekiz adet var ve fiyatı da otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi dokuz liraya indi. Ve Banvit markasının piliç salamı elli gramlık fiyatları on sekiz liradan on beş liraya indi. Pınar aç bitirler. Bunlar da yetmiş gram ve fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Yine Pınar markasının hindi kokteyl sosisleri.
yüz yetmiş gram fiyatı da kırk sekiz lira elli kuruşa indi. Bu tarafta da Pınar markasının yine hindi büfe salamları var. beş yüz gramlık fiyatı altmış dokuz lira elli kuruşa indi. Yine peynir çeşitlerinden devam edelim. beş yüz gramlık lor peynirleri. Tahsildaroğlu markasının fiyatı da seksen dokuz liradan altmış beş liraya indi. Burada da Tarabya markasının tam yağlı eritme peynirleri var. beş yüz gram fiyatları ise yüz seksen üç lira elli kuruştan yüz kırk dokuz lira elli kuruşa indi. Ahir markasının yarım yağlı beyaz peynirleri. Fiyatları da iki yüz kırk liradan yüz doksan dokuz liraya indi. Ve Baş Tacı markasının dana kangal sucukları. iki yüz elli gram fiyatı ise yüz kırk dokuz liradan yüz yirmi beş liraya indi. Tukaş markasının bir kilogramlık kırma yeşil zeytinleri. Fiyatları bu hafta yüz kırk dokuz liradan yüz yirmi dokuz liraya indi. Ve Öncü markasının beş yüz gramlık pul biberleri. Fiyatları da yüz altmış dokuz liradan yüz otuz dört lira doksan kuruşa indi. Burada da Keskinoğlu markasının piliç şinitselleri var. yedi yüz gram fiyatları da yüz dokuz liradan seksen dokuz liraya indi. Bref markasının V C blokları. İkili paket fiyatları da yüz elli dört lira doksan kuruştan yetmiş dokuz lira doksan kuruşa indi. Ve Paletta markasının tüm saç boyası çeşitleri de indirimde. Fiyatları ise yüz altmış yedi liradan yüz on beş liraya indi. Ve Garnier markasının yüz temizleme jelleri. iki yüz milim fiyatları da yüz kırk dokuz liradan doksan beş liraya indi. Colgate markasının ürünleri de yüzde elliye varan indirime girmiş. yetmiş beş milim fiyatı yetmiş yedi lira elli kuruş. Burada da ağız bakım suları var. Bunların fiyatı da yetmiş lira. Diş fırçaları adet fiyatları kırk liraya düştü. Ve Çaykur Didi soğuk çaylarda indirime girmiş. Altılı paket ve her biri üç yüz otuz mililitre. Fiyatı da yüz otuz beş liradan doksan liraya indi. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.